Çok geç kalmadım değil mi?
Toprak, ne kadar güzel olmuşsun.
Beğendin mi gerçekten? Ne zamandır bir değişiklik istiyordum.
Beğenmek mi? NEFESİM kesildi resmen.
Süper olmuşsun. Bambaşka biri gibi.
Kerem, seni görmeyi hiç beklemiyordum. Ne zamandır doğru düzgün görüşemedik.
Azra davet etti, ben de kıramadım.
Düşündüğümüz için biz siparişleri vermiştik.
Olsun canım, çok iyi yapmışsınız. Afiyet olsun.
Aslında tam zamanında geldim. Biz de konuşmayı bitirmiştik.
Zamanlaman süper. Sıkıcı iş konularını dinlemek zorunda kalmadın.
Evet, artık sohbetin keyifli tarafına geçebiliriz.
E Toprak da sipariş versin o zaman.
Tabii. Bir tane tavuk şinitsel, bir tane de light patates salatası.
Hemen efendim.
Şey, ben tavuk şinitsel istemiyorum.
Ne arzu ederdiniz hanımefendi?
Bonfile alayım, yağsız olsun. Geçen sefer buraya geldiğimde çok beğenmiştim.
Nasıl istersen.
Yemeğinizi hemen getiriyorum hanımefendi. Yanında ne alırdınız?
Su yeterli. Ee? Azraları mı bekleseydik?
Yalıya mı?
Evet Kerem, ben çocukları çok özledim.
Çok keyifli bir akşamdı.
Evet, bizim için de öyle. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Çok yakışmışlar değil mi?
Hı hı. Yakışmışlar.
Hep böyle gül Toprak, olur mu? Hep böyle mutlu ol.
Sen de.
Ben, sen benim yanımda olduğun sürece mutluyum. Tabii benden şüphelenmediğin sürece.
E artık için rahat etmiştir. Bak, Azra'nın bir sevgilisi var. Hem de Kerem.
Vallahi çok şaşırdım ben de. Hiç aklıma gelmezdi Azra ile Kerem. Sen fark etmiş miydin?
Yok hayır. Ya bu fotoğraflar için evine gittiğimde birisi vardı ama görmedim. Yani Azra'nın sevgilisi olduğunu anladım ama Kerem olduğunu bugün öğrendim. Çok sevindim. Ya, Kerem'i çok severim bilirsin. E, Azra da zeki, hayat dolu bir kız. Bence mutlu olacaklar.
İnşallah.
Vallahi onları ve başkalarını bilmiyorum ama ben çok mutlu ve çok şanslı bir insanım. Çünkü senin gibi bir kadına sahibim. Bugün bir kez daha aşık oldum sana. Uyudular mı?
Uyudular. Hatta Lale üstünü açmış ama mışıl mışıl uyuyor, örtüm üstünü.
Güzel.
Çınar, ne yapıyorsun?
Ee, bu güzellik bir dansı hak ediyor.
Çok seviyorum seni. Gerçekten çok.
Ben de seni çok seviyorum.
Aferin sana.
Kızım, saçların çok yakışmış gerçekten.
Sen bir de dün gece benim halimi görecektin baba. Gözlerimi alamadım topraktan.
Nasıl geçti yemek? Azra Hanım'la iyi vakit geçirebildiniz mi?
Aslında dün gece ben Toprak Azra olacaktık ama birisi daha vardı. Azra'nın sevgilisi.
Öyle mi?
E güzel bir gece geçirmişsiniz anlaşılan.
Çok.
Oğlum ben kalkıyorum. Bugün çok toplantım var. Senin de Ankara seyahatin vardı değil mi?
Ben gitmeyeceğim baba. Azra gidecek.
O niyeymiş evladım?
E, son zamanlarda başarısı ortada. Ona çok güveniyorum.
Oğlum, ne kadar muvaffak olursa olsun kız daha işinde yeni sayılır. Azra iyi kız, hoş kız, akıllı kız ama bizden biri değil. Orada Ilgaz Holding'i temsilen bizden de birinin bulunması icap eder.
Bence de Çınar. Elçiliklerden gelenler seni soracaklardır. Azra'yı muhatap almak istemezler.
Haklısınız. Ben de gideyim. Zaten akşama döneceğim.
Hadi bakalım. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Çınar, aslında ben de sizinle gelseydim.
Niye?
Muhasebede kreşle ilgili imzalamam gereken evraklar vardı ya, onları hallederim.
Ya hayatım yorulmana gerek yok. Ben sana göndertirim, imzalarsın sonra geri alırım.
Sabahtan işim yok işte. Geleyim halledeyim.
İyi tamam. Ben de karımı daha fazla görmüş olurum. Aferin benim güzel karıma. Vallahi iyi kıvırdım bu işleri. Seni tebrik ediyorum.
Çınar, ben şu yarım kalan lise bitirme sınavlarıma tekrar girmek istiyorum.
Ya e çok iyi düşünmüşsün. Ben de yardım ederim sana.
Tamam. Bir de İngilizce kursuna kaydoldum.
E, ama ikisi birden fazla olmayacak mı? Önce sınavlarını ver, ondan sonra kursa gidersin.
Neden Çınar? Ben ikisini de halledebilirim.
E, halledersin tabii de. Yani ne bileyim, şimdi bir yandan kurs, bir yandan sınavlar, e, kreş var, sonra çocuklar var. Biraz fazla yüklenmiyor musun kendine?
Ben İngilizceyi de hemen öğrenmek istiyorum.
Peki. Ama kurs olmaz.
Neden?
Sana özel bir hoca tutarız. İstediğin zaman kreşe gelir birebir çalışırsın. Daha çabuk öğrenirsin. Hem benim güzel karım her şeyin en iyisine layık.
Teşekkür ederim.
Merhaba Toprak.
Merhaba Azra.
Ee, Çınar Bey, Ankara'daki toplantı için konuşma metni hazır.
Güzel. Aferin.
Ha Çınar Bey, şu ünlü Fransız şefin restoranı toplantı mekanına çok yakınmış. Rezervasyon yaptırmamı ister misiniz? Toplantıdan önce dosyalara bakarız.
İyi olur.
Tamam.
Çınar, benim de sizinle Ankara'ya gelmem gerekmez mi? Yani sonuçta sosyal sorumluluk projesiyle ilgili bir şey bu.
Yok hayatım, gerek yok. Yani sonuçta açılış değil, kısa bir briefing olacak. Oraya kadar zahmet etme. Hem kreşte işler yok mu?
Kreş bugün durgun. Çocukları geziye götürdüler. Zaten aksi olsa böyle bir şeyi hiç teklif etmezdim.
Olsun, sen gene de zahmet etme. Biz Azra'yla hallederiz.
Peki. O zaman kolay gelsin size. İyi günler Necip Bey.
Sana da kızım. Evladım, kız da sizinle gelseydi ya, niye ısrar ettin? Nasıl bozuldu görmedin mi?
Farkındayım baba, merak etme. Ben onun gönlünü almasını bilirim. Neyse ben gidip şu metne biraz bakayım. Sonra görüşürüz.
Tamam oğlum.
Aa, Ankara'ya gitmiyor musunuz siz?
Gidiyoruz. Seni de götürmeye geldik. Sensiz Ankara'ya gideceğimi düşünmedin herhalde, değil mi?
Ay, Çınar niye söylemedin?
Çünkü seni kızdırmak hoşuma gidiyor. Çok tatlı oluyorsun.
Çınar.
Acele etmezsek uçağı kaçıracağız.
Ee, ama önce bir hediyemizi verelim. Bakalım beğenecek misin? Azra seçti senin için.
Aa, çok teşekkür ederim. Çok güzel bu.
Güzel değil mi? Ee, ama istiyorsan şimdi deneme. Ankara'da denersin.
Tamam tabii. Çok teşekkür ederim. Azra sana da çok teşekkür ederim.
Rica ederim Toprak. Beğenmene çok sevindim. Güle güle giy.
Hadi hanımlar, kaçalım.
Toprak çok şık olmuşsun. Bu elbisenin sana çok yakışacağını biliyordum. İyi ki bunu seçmişim.
Teşekkür ederim. Ben de çok beğendim. Sağ ol. Senin elbisen de çok güzel. Rengine bayıldım.
Ee, benim çok tercih ettiğim bir renk değil ama bu modele çok iyi gitmiş. Çınar Bey ısrar edince sana alayım diye ben de kıramadım.
Merhaba hanımlar.
Pek şıksınız maşallah. Ey hayatım, beğendim elbiseni.
Çok beğendim, sağ ol.
Güzel, iyi günlerde giy inşallah. Şu yemeklerin siparişini bir an önce verelim. Toplantıya geç kalmayalım. Evet.
Oh, Mister Ilgaz, welcome.
Ah, how are you, Mister Goldberg? Uh, my wife Toprak.
Nice to meet you. Very beautiful.
Bu bey Alman konsolosluğu kültür ataşeliğinden hayatım.
It is nice to have you here.
Sizi aralarında görmekten mutluluk duyuyorlarmış.
Çınar Bey, yerlerimizi alalım isterseniz.
Tabii. Toprak. Toprak.
Çınar'cığım, gece çok yoruldun diye seni uyandırmak istemedim. Lale'ye söz vermiştim. Oyun parkına gidiyoruz. Merak etme. Hadi bakalım, geldik yine istediğin yere. Tamam. Havalar güzelleşsin, ben seni daha büyük parklara da götüreceğim, tamam mı? Tamam. Hadi gel. Gel buradan başlayalım. Aferin. Koş bakalım arkadaşların yanına. Aa, Azra hoş geldin.
Merhaba Toprak. Girmeyeyim ama.
Niye? Gel bir çay içelim.
Çok acelem var. Ee, bunu Çınar Bey'e bırakmak için gelmiştim. Evde mi?
Yok, evde değilmiş.
Ay hay Allah ya.
Bekliyor muydu seni?
Hayır. Ama doktora gidecektim. Yolumun üstü diye uğrayayım dedim. Şirkete belki geç giderim.
Tamam, ben merak etme ya, ulaştırırım bir şekilde. Azra sen pek iyi görünmüyorsun.
Birkaç güne geçer, merak etme. Dün akşam Çınar Bey bir tavuk çorbası yaptı. O bile gözümü açmama yetti. <laughs> Sağ olsun.
Siz dün holdingde değil miydiniz?
Hasta olduğumu söyleyince kırmadı beni. Eve geldi. <laughs> Yani bir elinde çiçek, bir elinde tavuk çorbası. Çok komikti gerçekten.
İşlerinizi bitirmişsinizdir umarım.
Kalmadı bir şey. Çoğu bitti. Ben artık geç kalmayayım Toprak. Görüşürüz sonra.
Tabii. Görüşürüz. E veli toplantısı ikide dememiş miydik Berna?
Evet e, ama işte birkaç veli erken gelmiş. Siz de yenisiniz ya, o yüzden tanışmak istiyorlar sizinle.
Tamam peki, geliyorum birazdan. Sizin gelişiniz çok iyi oldu Toprak Hanım. Cansu okula gitmeye can atıyor.
Tekrar memnun oldum tanıştığımıza.
Ben de çok sağ olun tekrar geldiğiniz için. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Toprak.
Aa, hoş geldin.
Canım biraz sıkkın, sana ihtiyacım var.
Ne oldu?
İçeride konuşalım mı?
Tabii tabii gel. Gel.
Zaten çok zor barışabildim babamla. Yaşadığım süreci biliyorsun. Şimdi onu nasıl affedebileceğimi bilmiyorum.
Çınar, olan olmuş artık. Hem zaman değiştiremeyiz ki. Belli ki baban da çok üzülmüş. Hem olaya iyi tarafından bakalım. Sonuçta bir kardeşin olduğunu öğrendim. Bence bu çok güzel bir şey. Ben şu an kardeşlerimin yanımda olmasını öyle çok isterdim ki.
Seninle konuşmak bile çok iyi geldi bana.
Benim bir sınıfa gidip gelmem lazım. Sen burada bekle olur mu? Hemen geleceğim.
Tamam, benim de bir toplantıya gitmem gerekiyor. Beraber çıkalım.
Ya dur. Vedalaşmadan gitme olur mu?
Tamam.
Geliyorum hemen.
Nasıl yani? Şaka mı bu?
Toprağa hayırlı olsuna geldik. Bunda bu kadar büyütecek bir şey yok.
He, büyütülecek bir şey yok. Ya kardeşim önce karımla arama girdin. Şimdi kardeşimi bana gıcıklık olsun diye mi kullanıyorsun sen? Ya senin derdin ne? He? Sen kafayı bana mı taktın?
Ne kardeşi? Neden bahsediyorsun? Manyak mısın? Nesin be?
Ha, anladım. Yok yok. Tarzını biliyoruz aşağı yukarı. Böyle bilmiyormuşum ayakları yapma yemezler.
Haberim yoktu Çınar. Toprak aradı böyle böyle dedi. Ben de Tibet'i işe aldım. Ben nereden bileyim kardeşin olduğunu? Hele seninle benim hiç işim olmaz.
Toprak nereden tanıyor Tibet'i?
Hadi Tibet. Neyse. Hayırlı olsun Toprak.
Sağ ol Ahmet. Tibet sana da teşekkür ederim.
Bunu benden nasıl saklarsın Toprak? Bunu senden beklemezdim.
Çınar ben Tibet'i tanımıyorum ki. Hayatımda bir kere gördüm. Ahmet'in yanına gönderirken de kim olduğunu bilmiyordum.
Nasıl bilmiyordun? Sabah ev yıkıldı bu yüzden.
İyi de bana kimse bir şey söylemedi.
E çocuğun adını nereden biliyorsun peki? E belli ki bir samimiyet kurmuşsun.
Peki, sana ne demeli? Sen neden Azra'nın evinde çalıştığınızı benden sakladın?
E ne yani sen şimdi buna mı taktın?
Evet taktım.
Ya Azra Kerim'in sevgilisi. Saçmalama Toprak.
Bu gidip birlikte çalıştığınızı benden saklamanı gerektirmiyor ama. Ayrıca senin bu kızla yeni fotoğrafların ortaya çıkmadı mı? Bu işi kimin yaptığı belli değil. Sen ne kadar rahatsın ya? Nasıl Azra ile riske girersin?
E ne yapayım söylemeyi unutmuşum tamam mı?
Tamam değil. Sen beni suçlarken önce bir dön kendi yaptıklarına bak. Demek ki insan bazı şeyleri söylemeyi unutabiliyormuş. Ben de sana Tibet'i söylemeyi unuttum.
Ya bu ikisi aynı şey değil Toprak.
Bal gibi de aynı şey işte.
Bu Azra olayını hallettiğimizi düşünüyordum Toprak. Böyle içine attığını, gerildiğini düşünmüyordum. Bravo sana. Ben seni hep göründüğün gibi zannediyordum. Öyle değilmişsin. Çok şaşırttın beni.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.